Merkezi yönetim bütçesinden sağlık hizmetleri için 2026 yılında 1 trilyon 594 milyar lira kaynak ayırıyoruz. Sağlık Bakanlığı ve Yükseköğretim Kurumları ile Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan yapılacak sağlık harcamaları da dikkate alındığında sağlık alanına kamu kaynaklarından ayrılan toplam tutar 3 trilyon 307 milyar liraya ulaşmaktadır. Kurduğumuz Aile ve Gençlik Fonu ile yeni evlilikleri teşvik ederek gençlerimize destek oluyoruz. Aile ve Gençlik Fonu kapsamında yürütülen projeler ile evlenecek gençlere ekonomik, psikolojik ve sosyal destek sunarak evliliklerinin sağlam temeller üzerine kurulmasını hedefliyor ve gençleri evlenmeye teşvik ediyoruz. Proje kapsamında aile kurma yolunda ilk adımı atacak gençlerimizden başvurusu onaylanan çiftlere 48 ay vadeli, 2 yılı geri ödemesiz 150 bin lira tutarında faizsiz kredi desteği sunulmasının yanı sıra evlilik öncesi ve sonrası eğitim ve danışmanlık hizmetleri sağlıyoruz. Vatandaşlarımızın elektrik ve doğalgazı daha ucuza kullanabilmeleri için 2026 yılı bütçesinde 373 milyar lira kaynak öngörüyoruz. Hali hazırda faturalarda mesken aboneleri için doğalgazda %43, elektrikte düşük kademede %57 oranında devlet desteği sağlanmaktadır. 2022 yılı Ocak ayı itibarıyla asgari ücrete kadar tüm çalışanlarımızın ücretlerini vergi dışı tuttuk. Dolayısıyla bu imkandan tüm çalışanlarımız yararlanmaktadır. Bu kapsamda 2026 yılında 1 trilyon 92 milyar lira vergi istisnası öngörüyoruz. Doğalgaz ve elektrikteki devlet destekleriyle asgari ücret tutarına kadar olan tüm ücretlerin vergi dışı tutulmasını da dikkate aldığımızda sosyal harcamalara ayrılan kaynaklar 2 trilyon 382 milyar liraya ulaşmaktadır. Bu tutarın bütçemize oranı %12,9 seviyesindedir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 2026 yılında bütçemizden tarıma 888 milyar lira kaynak ayırıyoruz. Bu kapsamda tarımsal destek programları için 168 milyar lira, tarım sektörü yatırım ödenekleri için 190 milyar lira, tarımsal kredi destekleri, tarımsal kit ve ihracat destekleri için 268 milyar lira kaynak ayırıyoruz. Ormanların geliştirilmesi ve genişletilmesi amacıyla 2003-2024 yılları arasında 7,5 milyar tohum ve fidan toprakla buluşturulmuştur. Türkiye'nin yenilenebilir enerji potansiyelini değerlendirebilmek için bu alandaki yatırımlarımıza devam ediyoruz.
Derin deniz alanlarında arama faaliyetlerimiz hız kesmeden devam ediyor. Ülkemizin dört bir yanında pekiştirilen huzur ve güven ortamında Gabar başta olmak üzere petrol üretimimiz de artmıştır. Bugün ülke içinde 136 bin, ülke dışında 40 bin olmak üzere günlük toplam 176 bin varil ham petrol üretimine ulaşmış durumdayız. Enerji ihtiyacını yerli kaynaklarla karşılamayı hedefleyen Türkiye, son dönemde denizlerde doğalgaz ve petrol arama çalışmalarına yönelik sismik ve sondaj faaliyetleri için yüksek teknolojiye sahip güçlü bir enerji filosu kurmuştur. 7. nesil iki yeni derin deniz sondaj gemisinin satın alma işlemleri tamamlanmıştır. Bu gemilerden biri ülkemize ulaşmış olup operasyona hazırlık çalışmalarına devam edilmektedir. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin ilk ünitesinin 2026 yılı içinde üretime başlaması planlanmaktadır. Enerjide bağımsızlık mücadelemizde en önemli başlıklardan biri de enerjide verimliliği arttırmaya dönük kapsamlı çalışmalarımızdır. Tüm bu çabalar cari açığımızın kalıcı olarak azaltılmasına ve makroekonomik istikrarımıza da katkı vermekte, güç vermektedir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 2026 yılı bütçemizde sermaye giderleri için 1 trilyon 312 milyar lira ayrılmıştır. Ayrıca 345 milyar lirası afet konutlarının yapımı ve altyapı giderlerinde kullanmak üzere sermaye transferleri için 525 milyar lira, yatırımları hızlandırma ödeneği için 169 milyar lira olmak üzere toplam 2 trilyon 7 milyar lira yatırım ödeneği öngörüyoruz. Bu tutar 2026 yılı bütçemizin %10,6'sına denk gelmektedir. Sulama projelerinden demiryolu projelerine, havalimanlarından denizyolu yatırımlarına birçok alanda yatırımlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Reel kesim destekleri için bütçemizden tarımsal krediler sübvansiyon desteği hariç 493 milyar lira ödenek öngörüyoruz. Bu kapsamda Sosyal Güvenlik Kurumu işveren prim ödemeleri için 283 milyar, Halk Bankası esnaf kredileri sübvansiyon desteği için 70 milyar, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı teşvik ödemeleri için 50 milyar, mesleki eğitim kapsamında ödenen devlet katkısı için 29 milyar, ihracat başta olmak üzere diğer reel sektör destekleri için 60 milyar lira kaynak ayırdık. Sürdürülebilir sanayi üretimi devletin öncülüğü ve desteğiyle özel sektör tarafından hayata geçirilmeye devam edilmektedir. Bu anlayışla 2025 yılında 31,7 milyar lira olan yatırım teşvik ödeneklerinin 2026 yılında %58 artışla 50 milyar lira olarak öngörüyoruz. 2002-25 Eylül döneminde düzenlenen 129.892 teşvik belgesi yatırımcıların ekonomimize olan güvenini arttırmıştır. Savunma sanayi ekosistemimizin dışa bağımlılığını asgari seviyeye indirecek şekilde güçlendirmek gayesiyle hareket etmekteyiz. Savunma ve güvenlik birimleri için savunma sanayi destekleme fonuna ayrılan kaynak da dahil edildiğinde 2026 yılında 2 trilyon 155 milyar lira ödenek öngörülmektedir. Söz konusu tutar merkezi yönetim bütçe büyüklüğünün %11,4'üne karşılık gelmektedir. 2002 yılında yalnızca 62 savunma sanayi projesi yürütülürken proje sayımız 1300'ün üzerine çıkmıştır. Savunma ve güvenliğe ayırdığımız kaynakların da katkısıyla savunma sanayinde yerlilik oranı %82 seviyesine ulaşmıştır. 2002 yılında yalnızca 248 milyon dolar olan savunma ve havacılık ihracatı 2024 yılında yaklaşık 29 kat büyüyerek 7,2 milyar dolara ulaşmıştır. Bu yıl 8 milyar doların üzerinde olmasını bekliyoruz. Kahramanmaraş ve Hatay merkezli depremler, afetlere karşı dirençli şehirlerin oluşturulması ve olası zararların önlenmesi için alınması gereken afet risk azaltma tedbirlerinin önemini bir kez daha göstermiştir. Depremin ardından yıkılan binaların ivedilikle yapılabilmesi amacıyla 452.983 konut ve iş yeri ihalesi yapılmış ve inşaatlarına başlanmıştır. 304.836 konut ve iş yeri hak sahibine teslim edilmiştir. 3 ayrı kampanya kapsamında toplam 400 bin sosyal konut projesi bugüne kadar hayata geçirilmiştir. 2025 yılı içinde 81 ilimizi kapsayan 500 bin sosyal konut kampanyası başlatılacak olup buna ilişkin çalışmalar sürdürülmektedir. Bu kapsamda sosyal konut finansmanını desteklemek amacıyla 2026 bütçesinden 100 milyar lira kaynağı bu alana ayırmış bulunuyoruz. AK Parti hükümetleri döneminde çalışanlarımızın ve emeklilerimizin aylık ve ücretlerinde enflasyonun üzerinde reel artışlar yaptık. Memuruyla işçisiyle kamu çalışanlarının özlük haklarını iyileştirdik. Sayıştay Başkanlığı'nca tespit edilen bulgular üzerinde hassasiyetle çalışıyor. Strateji ve Bütçe Başkanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı bünyesindeki birimlerimiz ile süreçleri takip ediyoruz.
Yüce Meclis'in verdiği bütçe yetkisi çerçevesinde harcama ve gelir süreçlerinde planlı ve programlı çalışmalar ortaya koymak, süreçleri verimli bir şekilde yürütmek ve bunu yaparken üretken ve şeffaf olmakla mükellefiz. Bu kapsamda Sayıştay Başkanlığımızın raporlarını önümüzdeki dönemlerde de hassasiyetle değerlendirmeye ve tedbirler almaya devam edeceğiz.